Merhaba, Necati Sandıkçı, Bartın Üniversitesi Halkla İlişkiler. Bugün viral reklam ile ilgili sunumumu gerçekleştireceğim. İlk önce viral reklam nedir? Günümüzde reklamcılık sektörü farklı alanlarda ve şekillerde reklam türleri ortaya koymaya başlamıştır. İnternetin yaygınlaşması ile birlikte video oluşturma ve paylaşmanın daha da artmasından dolayı viral reklam da popüler hale gelmiştir. Viral reklam sürekli olarak içerik paylaşımı, e-posta yoluyla yayılan paylaşımların kulaktan kulağa yayılması tekniğiyle tüm internet kullanıcılarına ulaşma yöntemidir. Ağızdan ağıza pazarlama yöntemi ile çok benzer özelliklere sahiptir. Farkı ise viral reklamın %99 internette oluşmasıdır. Viral reklam için büyük bütçelere ve ekibe ihtiyaç yoktur. Özellikle reklamı yapılacak bir ürünün olması, iyi bir kurgu ve istenilen oyuncuların bulunması, bir blog ya da sosyal bir platform üzerinden yayılacak bir hesabın olması, izleyici kitleye reklam olduğu belli edilmeyecek derecede doğal oyunculuk sergilenmesi gerekmektedir. Viral reklamın en çok kullanıldığı alan video paylaşım siteleri YouTube, Twitter, viral reklam için müsait bir zemine sahiptir. Viral reklamın amacı ürünü tanıtmak değil, olayı anlatmaktır. Yani reklamın içeriğinde gizli markanın kullanıcıya, izleyiciye eriştirilmesidir. Viral reklamın avantajları nelerdir diye bakarsak, burada 4 ana başlık üzerinde konuşabiliriz. Bunlardan bir tanesi maliyet avantajıdır. Özellikle günümüzde insanlara ulaşım noktasında sosyal medya ve bu mecralarda insanlara ulaşmanın daha kolay olduğu ortamda maliyetlerin düşürülmesi adına marka ön plana çıkarılmaz, hikayenin içine saklandığı için reklam olduğu anlaşılmaz. Maliyetlerin düşürülmesi adına viral reklamın bütçeye göre oldukça verimli ve etkin bir yöntemdir. Diğer reklamların türlerine oranla maliyeti daha düşüktür. Video marka ön plana çıkartılmadığı için izleyicilerde reklam hissi yaratmaz. Bu nedenle çok daha doğal ve samimidir.
Diğer ikinci bir husus, satın alma kararlarının olumlu yönde etkilenmesi noktasında kullanıcı çoğu zaman reklam olduğunu fark etmediği için etkilenir. İçinde geçen olay ya da slogan dilden dile yayılır. Böylece kulaktan kulağa yöntemi işlemeye başlar. Müşterinin zihninde yer edinen reklamda verilmek istenen mesaj yerine ulaşmıştır. Arka planda olan marka merak uyandırılarak insanları ürüne ve web sitesine yönlendirecektir. Böylece reklam amacına ulaşmış olur. Üçüncü olarak marka bilinirliğinin artırılması noktasında da kullanıcı çoğu zaman reklam olduğunu fark etmediği için etkilenir. İçinden geçen olay ya da slogan dilden dile yayılır. Böylece kulaktan kulağa yöntemi işlemeye başlar. Müşterinin zihninde yer edinen reklamda verilmek istenen mesaj yerine ulaşmıştır. Arka planda olan marka merak uyandırarak insanları ürüne ve web sitesine yönlendirecektir. Böylece reklam amacına ulaşmış olur. Bütçeye oranla verimli ve etkili bir yöntem olarak da dördüncü avantajını anlatacak olursak, viral reklam klasik televizyon reklamları gibi yüksek bütçeler gerektirmediği için çok büyük avantaj sağlar. Böylece daha büyük kitlelere daha az maliyetle ulaşılmış olur. Burada sigara örneği verecek olursak Camel sigarasının sigara paketlerinde cinsellikten faydalanılmıştır. Sigara paketinin üzerinde devenin sol bacağında yer alan bir çıplak erkek figürü görülmektedir. Görsel devenin bacağı ile bütünleştirildiği için dikkatli bakılmadıkça anlaşılmamaktadır. Bu da viral reklamın sunmuş olduğu bir reklam çeşidinden Camel sigarası faydalanmıştır. Sonuç olarak subliminal verilen mesajların direkt olarak satın alma kararlarında etkisinden söz edilemez. Sadece bazı subliminal görseller geçmişteki deneyimlere bağlı olarak bazı çağrışımlar yapabilirler. Bu çağrışımların duygusal anlamda yönlendirici, hatırlatıcı etkisi de olabilir. Ancak direkt satın alma kararını etkilediğine dair bir kanıt bulunamamaktadır. Bugün sunumumuzun sonuna geldik. Kaynaklarımız da ektedir. Hayırlı günler.